Seni arıyorum, seni arıyorum. Sevdanın hançeri bağrımda, İhanet zinciri boynumda. Eyvah, eyvah. Sevmek suç mu? Kader bu mu? Sensiz Rabbim canım alsın, kaderimde sen varsın. Dayanamam hasretine, gel sevgilim desem bile neye yarar, yoksun sen. Ağlar ağlar sana bakan gözlerim, yanar yanar şu zavallı yüreğim. Ağlar ağlar sana bakan gözlerim, yanar yanar şu zavallı yüreğim.
Aha bak Ali Rıza Bey arıyor. Efendim Ali Rıza Bey.
Oğlum neredesin, sabahtan beri görmedim seni. Bir şey mi var?
Ben normal abi de. Yakalacı o.
Ne olmuş yakalacı oya? Hasta mı?
Daha kötü abi. Aşık olmuş.
Tamam tamam. Atmasın yine kendini bir yerlerden, çabuk gelin.
Tamam. Kaçması kolay deme. Kaç daha başlarına gel. Biliyor mu? Biliyor mu onun için canını bile verirsin? Yok. Biliyor mu onun için her şeyi yaparsın? Haberi bile yok. Ha mutlak o da seni seviyor. Yoksa insan kendi kendine gelin güvey olmaz. O zaman cesaret edip soracaksın kardeşim. Yapma!